İyi günler. Ben bugün börülce toplamaya geldim. Yazmışsınız yorumlara abla börülce turşusu yap diye. Börülcemi topladım geldim, böyle uçlarını temizledim. üç dört su bunu ben zaten yıkadım. Son yıkamayı da göstereyim. Böyle tertemiz oldu suyu. Bunu turşu kuracağım. Börülce turşumuzu kuruyoruz. Böyle yıkadık, temizledik, hazırladık. Doldurdum kavanozu. Son aşamaları da böyle doldurayım. Bu kadar dolduğu yeter, ezilmesin. Sarımsağını koyayım, temizledim. Altına da attım içlerine. Böyle bir tatlı kaşığı şeker koyayım. Tuzunu koyayım bir su bardağı. Bizim burası sıcak, bir su bardağı koymazsak erir. Bir su bardağı da sirke koyayım. Suyunu dolduralım. Börülce turşusu oluyor bu da. Limonunu koyalım üstüne. Turşumuzu kurduk. Yazmıştınız börülce turşusu da kur diye. Ben de kurdum, şimdi kapağını kapatayım. Heh, afiyet olsun yiyenlere. Görünüşü çok güzel oldu.